Merhaba arkadaşlar. Eşref dizisinin başarılı karakteri Gürdal hakkında büyük bir araştırma yaptık. Eğer devamını görmek isterseniz, beğenip abone olmayı unutmayın. Gürdal karakterini canlandıran Necip Memili, 27 Mayıs 1980 Adana doğumlu, 186 cm boyunda, 77 kilo. Tiyatro eğitimini Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda aldı, 2006'da Yaprak Dökümü ile oyunculuk kariyerine başladı. Çukur ve Sandık Kokusu gibi projelerde de önemli roller üstlendi. Şimdi ise Eşref Rüya dizisinde Gürdal karakteriyle büyük bir çıkış yakaladı. Gürdal, dizinin en kilit ismi. Eşref'in güvenebileceği tek kişi ve her zaman onun arkasında. Eşref'in aşkı Nisan'ı öğrenince, ona olan saygısını gösterecek. Ama işler ters giderse, Gürdal kendini feda edecektir. Sizce Gürdal karakterine hayat veren Necip Memili, Eşref Rüya dizisinden ayrılmalı mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkürler.